Ay yine mi, yeter artık ya. Nasıl buradan düşüp durabiliyor? Hı, burada ne yazıyor? Çikolata cenneti. Nasıl ya? Oha! Nasıl oluyor bu? Farklı ülkelerden çikolatalar var. Oha, bayılacağım. Eh. Şaka yaptım. Hayatımda bu kadar büyük çikolata görmemiştim. Ne alaka ya arkadaşlar? Aa, yine düşüyorum. Nasıl demir olabiliyor ya da başka bir şey. Şunlara bak, şu buttonlar bile var. Rus çikolataları. Çok fazla şey var. Ben bunların hepsini yiyeceğim. Nom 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 nom. Çok güzeldi tatları. Ama neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bitmedi. Çünkü bunları inceleyeceğiz. Bakalım neler var. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu. Bunlar var. Videoyu durdurup bakabilirsiniz.